Senin baban kim?
Hayır, ben yapmadım.
Evet yaptın, çok yakındın ve bir elinde etli sandviçini kusup duruyordun.
Sahi mi? En azından atlı karıncada kız gibi bağırmadım, öyle değil mi?
Evet ama unutma, ben zaten bir kızım.
Lütfen artık cıvıldamayı bırakın.
Gerçekten ahbap. Eğer ben de sürat trenine altı kez binmiş olsaydım kusabilirdim. Altı kez. Ülkenin fuar rekoru.
Ucube.
Evet, ucube. Ülkenin kusma rekortmeni ucube.
Okula yeni bir çocuk gelmiş, yeni çocuk. Walnut Grove'dan gelmiş, Adventure Drive'da oturuyor, gözleri yeşil, en sevdiği renk mavi, hafif kahvaltı seviyor, kızarmış ekmek gibi, bazen de muz. Aa, gerçekten çok tatlı, aşırı tatlı, öyle ki eve gidip güzel giyinesim geldi. O kadar yani. Çok güzel.
Bu çocuğun bir adı var mı?
Ah, Taylor Evermore. <laughs>